Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün barbunya salatası yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Sofralarınıza, et yemeklerinizin yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Sizlerin de severek tüketeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Lezzetli, sağlıklı bu salatamın yapımına başlıyorum. Önce 2 su bardağı barbunyamı, haşlanmış barbunyamı karıştırma kabıma alıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz haşlanmış fasulye barbunya alabilirsiniz. Marketlerde satılıyor. Ben kendim haşladım. Kıvam bu şekilde ıslatıp haşlayabilirsiniz de. Bir tane kapya biberi hazırlıyorum. Kapya biberimin ucunda leke varmış. Onu da alıyorum. Bir tutam maydanoz kullanıyorum. İnce ince doğruyorum. İsterseniz dereotu koyabilirsiniz seviyorsanız. Salatam çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Diyet yapanlar severek tüketeceğini düşünüyorum. Hem sağlıklı hem besleyici. Soğanımı soydum, yıkadım. Bu şekilde ince ince doğruyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehirlerden izliyorsunuz? Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Soğanımı doğradıktan sonra karıştırma kabıma alıyorum. Kapya biberimi şu şekilde doğruyorum. İçinde çekirdeklerini ayırdım ama birkaç tane daha kalmış. Onları da alıyorum. Ben kapya biberini seviyorum arkadaşlar. Lezzet olarak, görsel olarak salatama çok yakışıyor. Bu şekilde ince ince doğruyorum. Salatama ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı acı biber koyuyorum. Pul biber atıyorum arkadaşlar. Çok acı değil, orta acılıkta. İsteğe bağlı tuzunu, biberini kendi damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Bir çorba kaşığı nar ekşisi koyuyorum. Limon da sıkabilirsiniz. Ben kaşıkla ölçtüm ama arkadaşlar toplamda bir çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Siz isterseniz sıvı yağ koyabilirsiniz. Hangi imkanlarınız varsa. Şu şekilde bir karıştırıyorum. Bu arada yumurtalarımı haşlanmaya bıraktım. 3 tane yumurta haşladım. 13 dakikada haşlıyorum. Kıvamı çok güzel oluyor. Şu şekilde iri iri doğruyorum. Üzerine hafif tuz serpiyorum. Pul biber ekiyorum. Karabiber de ekebilirsiniz. Çok yakışıyor. Salatamı servis tabağıma alıyorum. Arkadaşlar kanalımda tatlı, tuzlu, turşu tarifleri, reçel tarifleri mevcut. Eğer hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarım. Salatamın üzerine yumurtalarımı bu şekilde sıralıyorum. Salatam bu şekilde. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.